Telefonu grubun en sinsirellasına veriyorum.
Telefonu grubun konuşma özürlüsüne veriyorum.
Can I get one double double? Grubun en temizlik takıntısı olan kişisine veriyorum.
Telefonu grubun en hanımcısına veriyorum.
Telefonu grubun en zenginine veriyorum. Maaşı iyi iyi.
Telefonu grubun en acılarına yürüyorum, korkmuyorum kişisine veriyorum.
Telefonu grubun en güzel striptiz yapanına veriyorum.
Grubun en zorba insanına veriyorum.
Telefonu kendisini 30 takipçiyle influencer sanana veriyorum.
Öncelikle 900 küsür takipçim var. <laughs> 30 değil. Telefonu grubun evliliğe karşı olup da gelinlik seçenine veriyorum.
Grubun en mesajların hepsini okuyan ama asla cevap vermeyen kişisine telefonu veriyorum.
Galatasaray maçı var lan.
Telefonu hediye ettiğim mumları evcil karıncalarına yediren arkadaşıma veriyorum.
Arkadaşlar mumlar o kadar iyiydi ki karıncalar dayanamadı artık. Düşünün, bayıldılar ve yemeye karar verdiler mumları. Telefonu sürekli diyette olup asla bir gram bile veremeyen bir tatlı bağımlısına veriyorum.
Telefonu PR almak için huzur evinde 65 yaş üstü kadın arayanına veriyorum.
Ben bunu kabul ediyorum.
Sakin ol.